Türkiye mi kazanır, Galler mi kazanır? Az önceki Türkiye ve Galler maçını biliyorsunuz değil mi? Hiçbiri kazanamamıştı. Ne Galler kazandı ne de Türkiye kazandı. Yani 0-0 beraberlikte bitti. Şimdi az önce gördüğümüz İzlanda maçında da İzlanda deplasmanında Türkiye 4-2'lik galibiyetle deplasmanındaki galibiyeti aldı. Şimdi ise Galler'e bakılacak olursak arkadaşlar, Galler milli futbol takımı tam olarak Uluslar Ligi'nde Karadağ karşısında 2-1, İzlanda karşısında 2-2 berabere kalmış. 1-0 Galler'e öne geçti. Şu anda ikinci sırada yer alıyor. Galler Türkiye'ye bakılacak olursa da aynı 0-0. 3-1 İzlanda karşı, 1-0 Karadağ'a karşı. Şimdi ise Türkiye 2-4 galibiyet aldı ve artık bir sırada 16 Kasım'da oynanacak olan Türkiye Galler'e geldi. A Milli Futbol takımı çok iyi bir performans gösterdi. Hele ki Kerem Aktürkoğlu'nun asisti, Arda Güler'in golleri, İrfan'ın golü, Hakan Çalhanoğlu'nun golü falanlar filanlar. Hepsi birdenbire çok iyi oynadılar. Vincenzo Montella çok başarılı bir yönetim olur bence. Yani Galler hakkında bir şey bilmiyorum. Bilenler biliyor tabi, bazı takımları yendi. Güçlü bir takım, zor bir takım Galler. Ama eğer Türkiye Galler'e geçerse bir liderliği koruyacağız. Ve Kayseri'de oynanacak o da, onu da söyleyeyim. Kayseri'de bir statta oynanacak 16 Kasım'da. Lakin bundan önce şimdilik futbol olarak Trendyol Süper Lig maçları ve Avrupa Ligi maçları devam ediyor. Ama zamanı geldiğinde, Türkiye Galler maçı geldiğinde, tabii 10 Kasım Atatürk'ü anma gününden sonra 16 Kasım günü maç günü geldiğinde göreceğiz. Bu arada bu formanın üstündeki gördüğünüz şey aslında o gerçek bir arma değil. O sahte bir arma. Yani çakma forma giyiyorum üstüme. İşte bu kollar benim daha önce giymiş olduğum şeyler. Formanın şeyi değil o. Neyse. İleride belki gerçekçi bir forma buluruz veya 2026 yılında Türkiye Futbol Federasyonu yeni bir milli takım forması çıkartırlarsa belki bakarız, bakamayız nasıl bir forma tasarlayacaklar, nasıl şey olacak. Bir de 2025 yılında Dünya Kupası elemeleri olur mu olmaz mı bilmem ama inşallah Geçen senede de olduğu gibi, yani 2023 senede de olduğu gibi Türkiye elemelerde birinci olarak kura çekiminde inşallah yine yerini alır inşallah. Şimdi konumuza gelelim. Türkiye Galler konusu. Galler zor bir takım. Yani puan durumunu görmek gerekirse Türkiye Galler'den daha önde. Galler 8 puanda geride kalıyor. Karadağ zaten çok da iyi bir performans sergileyemedi. İzlanda'ya da bakarsanız 4 puan aldı. Karadağ zaten ezik bir takım. Şimdi sadece geriye Türkiye ile Galler kalıyor. Birinci maçta Türkiye pek bir skor alamamıştır. İkinci maçta çok iyi bir maç oldu. Üçüncü maçta da büyük bir galibiyet oldu. Yani 1-0'lık galibiyetle bir şey olsa ne olur, olmasa ne olur falan filan. Neyse. Ve yine Türkiye İzlanda maçında 2-4'lük galibiyet. Sonra Türkiye Galler maçından sonra yine milli takım kazandıktan sonra da Karadağ Türkiye maçı tekrarlanacak. Zaten Karadağ çok yenilen bir takım olduğu için Türkiye Karadağ'ı kolay kolay yener. Neyse arkadaşlar. Şimdi soruyu cevaplamak gerekirse ben inancımla söylüyorum ki T falan. <laughs> İnancımla söylüyorum ki Türkiye kazanır. Türkiye kazanır. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmiş tuşuna basmayı unutmayınız. Siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye mi kazanır yoksa Galler mi kazanır? Düşüncelerinizi yorumlarınızda söyleyebilirsiniz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Maç günü olunca haberleşiriz belki, bilmiyorum. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.